Aynı günde piyangoyu iki kere tutturduğunu düşün.
Aynı gün mü?
Ya da bir hortumun merkezinde olup hayatta kalmayı. Bunlar dünyadaki en şanslı insanlar. Motosiklet kazasından kurtulma, hepimiz gördük bunu.
Oh!
Kayıyor ve sonra direkt yürüyor.
Evet, şey diyor, hayatta olduğuma inanamıyorum.
Hala gidiyor.
İnanılmaz, o kıyafeti herhalde şeyden yaptılar, Kevlar'dan. Doğru mu bilmiyorum ama söylemesi güzel, Kevlar.
<gasps> Ayağı paraşüte takıldı.
O an kesin ödü kopuyordur.
Olamaz, aklıma daha korkunç bir şey gelmiyor.
Aklından şey geçiyor, öleceğim, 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 öleceğim. Tamam, tamam sorun yok.
Oh.
Güzelmiş, oradan gelen hissiyat manyak bir şeydir eminim.
Aa, bunu görmüştüm. Zırhlı bir kamyon tonla para düşürmüş.
İnanılmaz.
Aa, yok artık.
Peki o parayı almak illegal mi? Zırhlı kamyonu soymuyorlar sonuçta yani.
İllegal olan tek şey yaparken yakalandığın şeydir. Ama herhalde kendimi video çekip TikTok'a koymazdım. Gidip kendi arabamı parayla doldururdum ve...
<laughs> Parayla.
Vun!
Karşıdan karşıya geçiyor. Oh!
Oo!
Yok artık.
Arabaların birbirine çarptığı o videoya benziyor. Şu bilgisayarla yapılan. Şuraya bir yere koyarlar videoyu. Neden bahsettiğimi anladınız siz, öyle değil mi?
<laughs>
Dakikalar içinde piyangoyu bir değil iki kere tutturdu.
Evet. Adam aynı günde iki kere piyangoyu tutturmuş.
<laughs> Ne?
Sonra biri gelip 3 bilet aldı ve üçüncüsünden 10 milyon dolar çıktı.
Kazı kazandan 1000 dolar kazandığını bir düşün. Sonra o parayla bir tane daha alıyorsun ve 10 milyon çıkıyor. Ve çok şanslıymış dediyseniz izlemeye devam edin. Bu neymiş?
Bomba geçirmez giysi. Aa, harbi bomba geçirmiyor. Bir şey yok.
Robot mu o?
Hayır, insan.
Neden?
Çünkü eğer sözde bombaya dayanıklı bir giysi yaptıysan bunu denemeye sokman gerekir.
Şaka mı yapıyorsun?
Yaptığın söylediğini tutacak.
Ne kadar para alıyor o adam?
En azından...
Cevap yeterince değil. Peki bu kişi bir kargocu.
Oo, kayıyor.
Aa, <laughs> Aa, açıkçası bunu yapmasına gerek yoktu.
<laughs> Güzel.
Şey demişti, kötü fikirdi.
Bak, kıçüstü kayıyor.
<laughs> Evet.
Harika. Bunu yaptım daha önce. Tamam, turuncu içecek var. Su alacak, turuncu içeceği vurup sonra da kolayı alacak.
Su alacak.
Evet.
Yok artık.
Vay be.
Daha iyi bir film sahnesi yazılamaz.
Aa, şu kamışlara bak.
Oh.
Tüple dalmak istiyorum.
Scuba Jack'e sor.
Evet, Scuba Jack, ara beni.
Buldum.
Tüple dalacağım. Şuna bak.
Arkadaşı telefonunu mu düşürmüş?
İşte bu.
<laughs> Ve hala mesaj geliyor.
<laughs> Tamam, Hızır ambulans.
İnanılmaz. Oh! Şey diyor.
<laughs>
Orada yatmış ve şey diyor. Aa, oh, oh! Şey dedi resmen. İyi bir manzara mı istiyorsun? Al bakalım.
Peki teknenin üstüne düşseydi ne olurdu?
Tekne burada.
Evet.
Balina da burada.
Evet. Aa, aman tanrım, korktum. Birbirleriyle mi kapışıyor bunlar?
Bence serbest takıldıkları bir etkinlik. Oho! Hiç güvenli değil. O kadar yaklaşması için bir sebep yok ortada. Birinin küçük çocuğu oracıkta altına yaptı kesin.
Küçük çocuk mu? Ben de altıma yapardım. Jenga ustası.
Jenga.
Benimkileri Jengalasa. Vurarak mı düşürecek?
Deneme vuruşu yapıyor şu an.
Ha, bu adam işini biliyor.
Oh!
Oo! Adam tam baba. Birinci sınıf baba. İşte hepimiz ileride böyle bir baba olmak isteriz.
Sırıkla atlayıcı mı?
80 saniyelik bir bekleyişten sonra...
Sırıktan kurtul, sırıktan kurtul. Ne yaptın? Oo, tamamlamıyor bile.
Oh!
Sırıktan kurtulamadı. Şortu ve tişörtü gitti. İyi ki iç çamaşırı duruyor.
Galiba hortuma yakalanıyor. Bir bakalım.
Hortuma mı yakalanıyor? Geldiğini göremiyor mu? Yok artık.
Oh!
Tepesinde beliriyor bir anda.
Pa.
Orada araba vardı az önce. Kadın var şimdi orada. Nereden geldi o kadın?
Hey dur, kadın nereden geldi?
Araba nereye gitti?
Ne oldu orada?
Çok farklı bir Skyrim'deki ani değişim şeyine benzemiyor mu şu anki görüntü?
Tamam. Tamam, ağaç dalı.
Bana gerçekten de böyle bir şey oldu ve çok korkunçtu çünkü ölecekmişsin gibi hissettiriyor. <laughs> Şuraya baksanıza, az daha adamın bacağı gidiyordu.
Yok artık.
Çok şanslıymış bence. Güvenlik kamerası kaydıysa iyi olacak kesin. Oo, iyi mi? Gördün mü? Sandalyeyi ittirdi ve kadın sandalyeden bir anda kaydı gitti.
Şey gibi, içeri giriyorsun, sandalyeler kapılmış, arabana biniyorsun, duvardan giriyorsun ve sonra diyorsun ki sandalye için sağ olun.
Oturuyorum burada.
<laughs> Oh, oh, oh!
Oo! Çok ucuz atlattı. Şanslıymış. Havalı bir sahneden çok şey olabilirdi aslında. Başta şey gibiydi sanki. Aman şey olabilecekken... Tamam pes ediyorum ya.
Tamam, bu cipten şanslı kurtuluş.
Ha, ona ben karar vereceğim. Oo, gitti.
Oh, araba
Oo, bu çok pahalıya patlar işte.
yok artık.
Bir ara tek teker üzerindeydi, gördün mü? Aa, inanılmaz. Elde yetenek olacak işte. Ayı şey diyor. Aa, burada iyi balık tutulur.
Bunu daha önce görmüştüm ve gerçek bir ayı mı değil mi bilmiyorum.
Sanki ayı adamın orada olduğunu tam bu ana kadar görmüyor gibi. Sonra diyor ki, o affedersin benim hatam.
<laughs> Bu gerçek mi yani?
Evet gerçek. Doğaya çıkınca böyle şeyler olur. Ayılar da sunucuya giriyorlar bazen.
Başarılı başarısızlık.
Evet. Oh! <laughs>
Aa, çok üzülürdüm. Kesin ağlardım.
Aa, sıcak, yanıyor sandalyemde.
Şey diyorlar, tamam bir şey yok. Yan tarafta kocaman delik açılmış ama sorun yok.
<laughs> Mutlu yıllar sana.
Şanslı kutu mu?
Peki bakalım ne kadar şanslıymış. Hop.
Oh!
Oh! Oh!
Durağanlık sanki böyle işlemiyordu.
Kim takar durağanlığı? Büyü bu doğrudan.
Evet, hey, bir Isaac Newton'a bunu araştırmasını söylesin.
Şanslı atlayıcı mı?
Ha, galiba bunu TikTok'ta görmüştüm. Takılıyor, sonra çarpıyor ve evet, sonra...
Oh! Sonra birinin balkonuna iniyor herhalde.
Evet, şey diyor, merhaba.
Nasıl oluyor da... <laughs> Kadın da ona şey diyor, sandalye vereyim mi?
<laughs>
İyi vuruştu.
Manyak bir şey olmalı.
Galiba şanslı olay golf sırasında ilginç bir şey olması.
Dur.
Ne?
Oh!
Oo, top orada kalmaya kararlıymış.
Çok havalıydı. Peki bu neymiş?
Şey var. Araba mı o? Ne? Kamyonun altında bir araba var. Kamyoncunun bunu görmeme imkanı yok. Kamyoncu nasıl görmüyor bunu?
Ne? Kamyoncu direkt... Her neyse, kim takar? Diğer video. Tamam, binayı yıkıyorlar.
Oh. Oh.
Oo, eğer siz de yakalandıysanız bize yorum atın.
Çok can yakardı. Drone'u sudan kurtarmak.
Oo, baksana su ne kadar kirli.
Aa, drone'un pili bitti. O yüzden <laughs> yavaşça. Aa, drone'un pili bitince böyle oluyor. Yavaşça iniyor. Hey, baksana.
Ölü balık var orada.
Şimdi suya değmeden önce yakalaması gerekiyor.
Oo, iğrenç suda yüzüyor şu an.
Aa, kusursuz zamanlama. Kusursuz kurtarış.
Çok iyi atladı ama.
İşe yaradı mı peki?
Bakalım yaramış mı? Atlayış süperdi. İşe yaradı mı?
Yok artık.
Evet. İki balık.
İki tane mi yakaladı?
Bravo.
İşe yaradığına inanamıyorum. Tamam, bakalım bu neymiş?
O yok artık.
O yılan mı? Vay canına, ne?
Nasıl evlerine girmiş o?
Hayır.
Yok, bu sahtedir artık. İmkanı yok bunun.
Adam nasıl tutuyor öylece?
Ama nasıl kimse çığlık atmıyor? Ben kesin ölürdüm orada. Bu şey evimde diye çığlık çığlığa bağırırdım. Evimi yakardım. Evim olmazdı artık.
Kadın şey diyor. Bak ne diyeceğim, eğer bakmazsam hiç yaşanmadı.
Evet, doğrudan uzaklaşıyor. Hey! Nasıl işe yaradı o?
Boşver sorgulama. Bilim. Oo eyvah.
Eski arkaya fırlatıp kurtar manevrası.
Bir saniye, başardı mı?
Hoppala!
Vay canına.
Az kalsın basketbolu heyecanlı yapıyordu.
Sen basketbola laf atarken öyle duramam.
Otur o zaman, duramam dedin ya.
<laughs> Yakaladı beni.
Oo, çok güzel fırlattın aptal.
O tatbikat mıydı?
Sanmıyorum. Baksana.
Evet, tatbikat olma şansı yok.
Kafasını çarpıyor bak. Kafasını şuraya çarpıyor adam. O kadar kendini kaptırmış olamaz herhalde.
Evet, tatbikat değildi.
Gel bakalım, sorun yok.
<laughs> Utanç içinde şu an. <laughs>
Ölmedik, ölmedik. Kuşa karşı F1.
Evet, kuşun umurunda değil. Oo, ve takla attı.
Vay canına, sürücüler bu kadar isabetliler mi?
Bence oradaki isabetlilik kuştan geliyordu.
Bence bu buz süzülüyor ama bana ne? Aa, eyvah, eyvah, eyvah.
Oo bak, oyunlardaki buz fiziği doğruydu.
Aa, vay canına, <laughs> çok havalı bir şey.
Yerinde kalabilmek için tam gaz koşması gerekti.
Ben de yapmak istiyorum. Eğlenceli duruyor.
Gidip yap o zaman.
Eğer abone ol butonuna basmadıysanız hemen basın. Sonraki 7 günde abone olan birini seçip 1000 dolar para vereceğiz. Abone olmak için daha iyi bir zaman yok. Bas butona.
Bas!